Bu seneden bahsetmek gerekirse mevcut şartları kabul ettikten sonra güzel bir idare eder bir sezondu. Ortalama %50 doluluklarla çok da fiyatı mevcut fiyatlardan değil de 2020 şartlarına göre iyi güzel fiyatlarla gitti. Hatta Kasım'ın 8'ine kadar uzadı. 15'ine kadar da uzatmayı düşünüyorduk da mevcut şartlar, vakaların yükseltmesi bizi daha erken kapamaya zorladı. Onun dışında bu sene herhalde en büyük sorun otellerdeki giderlerdir. Hani maliyet, gelir maliyetlerini biraz daha önleyebiliyorsunuz ama giderler pandemiden dolayı çok ciddi artış sağladı. Onun dışında Alanya'da özellikle güzel bir satış kanalı oluştu bu sene. Özellikle Rusya, Bulgaristan, Ukrayna kısmında. Bizde de en etkili olanlardan birisi Bulgaristan arttı. Bu krizden dolayı kazandığımız bir pazar oldu. Yavaş yavaş da Polonya ve Rusya, Ukrayna'yı da bizim en azından kendi tesisimiz için toparlamaya çalışıyoruz.